Evet sevgili değerli dostlar, üçüncü bölümdeyiz ama daha öncesinden konuklarımız var burada.
Eyvallah.
Soru... Buyurun, e, nasılsınız?
Ee, Sayın Hocam sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Adım Ali.
Buyurun.
Ee, benim sorum e, üç harflerle ilgili olacak.
Evet.
Ee, ben dışarıdan hani sizi dinledim biraz. Bazı şeylerden bahsettiniz. Ben de bu soruyu sormak istedim.
Üç harflerle ilgili ne diyorsun?
Üç harflerle ilgili bir soru geldi galiba.
Düşünceniz ne?
Evet.
Şimdi hocam, şimdi şöyle anlayalım. Bu üç harfler dediğiniz cin.
Aynen.
Yani yanlış anlamayın, o kadar insanoğlu, sen bir defa beş harflisin. Yani I, I, N, S, A, N. O üç harfle. Anlatabildim mi? Şimdi şöyle anlatayım ama. Şimdi diyelim ki cin de aynı büyüklük, büyüklüktesin hocam. Sen de aynı büyüklüktesin. Şimdi o büyüyemez. Fakat sen level, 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 familya, level, level, familya, familya, level. Sen artık öyle bir hale gelirsin ki ayağının ayakkabısının altıyla cin ezersin yani. Bunu bu kadar büyütmeye gerek yok, korkmaya gerek yok bundan.
Yok,
Yani insanoğlu Türk milleti korkusundan cin demeye korkuyor, üç harfli demeye korkuyor.
yok. Şimdi e, olay
Cin diyemiyor, üç harfli diye.
olay korku değil. E, yani aramızdaki perde, biz niye onları göremiyoruz? Onlar bizi görüyor mu?
Hocam, hocam, arkadaş,
Siz tekrarlayın.
Cinler diyor, biz, biz cinleri göre, göre, göremiyoruz diyor.
he.
Onlar bizi görüyor mu diyor.
Şimdi öldüğün zaman sen de görürsün onu. Öldüğün zaman, fakat esas mesele o değil. Onların boyutları farklı, bizim boyutumuz farklı. Mesela bak şimdi, aslında hocam çok iyi bir yere şey yaptı. Şimdi NASA dediğimiz var ya, NASA.
Hı hı.
Şimdi NASA'da doksan beş hertz'de, yaptığı frekans da doksan beş hertz'de diyelim. Çanak anten de doksan beş hertz'de, izlediği evren de doksan beş hertz'de. Da, taştan topraktan başka bir şey göremez. NASA Rihanna'nın Valerian filmini anlamadığı sürece, sürece NASA Rihanna'nın ilk yarım saat Valerian filmini anlamadığı sürece NASA gelişme beklemesin.
Valerian filminde bir gözlük takıyorlar.
Evet, bir gözlük takıyorlar.
Farklı bir evrene gidiyor.
Evet, o köpek nereden geldi? NASA'nın o köpek nereden geldiğini Rihanna'nın Valerian filminde anlaması lazım.
Evet.
Anlatabildim mi? Göremezsen, bu hocamın dediği üç harfli cin de onların frekansları farklı. Göremezsiniz onları. Yani Kur'an-ı Kerim bunun aranızda aranızda perde var diyor yani. Onun frekansı farklı, senin frekansın farklı.
Evet, frekans farklılığından dolayı görme göremiyoruz.
Onun Evet, evet.
Yalnız e, bir sorum daha olacak.
Yüksek ses abi.
Ha bir de bu arada var ya, üç harfli diyorsunuz ya, bak size sembollerden bahsetmiştik İbrahim Bey. Dikkat ederseniz Avrupa kıtasındaki tüm bayraklar üç boyadır.
Evet, üç.
Bak hepsi üç harfle.
Evet.
Bak hepsi üç harfle. Yani Avrupa kıtasını inler, cinler, ifritler kırdı, kurdu Ezoterizmin sembolünü taşıyor yani. Bak belge dediğimiz bu. Bak İslam dünyasındaki bayraklara bakın, hepsi yıldız. Kainatla alakalı, evrenle alakalı. Avrupa kıtası hep üç harfli boya.
Evet, üç farklı boyadan
Hep üç harfli yani inler, cinler, ifritler kurmuş yani. İşte korkma Avrupa dediği yani in, cin, ifrit, yaspe bu sayısı yani.
Şimdi e, Sayın Hocam bir şey daha soracağım.
Pardon. İbrahim Bey, e, beyefendinin soruları bu tarafa düşmüyor. Siz tekrarlarsanız sevinirim.
Düşmüyor ses. Evet.
Tamam, okey.
Tamam.
Soruları tekrarlayacağız. Buyurun.
Siz söyleyin.
E, Sayın Hocam bir şey daha soracağım. Şimdi e, ben aslen Mardinliyim.
Evet.
Şimdi bizim Mardin'de e, yani Kürtçe terim ya da daha önce Süryanice terimden gelme pirabok vardı.
Aslan Mardinli arkadaş.
Evet.
Şimdi bu piraboklar belirli zamanlarda insan şekline girip
Evet.
e, o kabilenin içinde yaşayabiliyorlar.
Evet.
Genellikle bunlar güneş doğmadan önce çıkıyorlar ve güneş doğduğu zaman bunlar e, yani yeryüzünü
Evet. Ses ki yönet abi yönetmen değil ki ses geliyor
Orada
terk etmek
hocam.
a,
zorunda kalıyor.
Hocamın sesi gelmiyor değil.
şimdi sizi şuraya alabilir miyiz?
Yok yok geliyor.
Buraya biraz daha ön tarafa alabilirsek oradan soruyu aynen lütfen oturun oraya. Şuraya.
Şöyle mi oturayım?
Lütfen e, böyle buyurun.
Şuraya oturun, gözükmüyorsunuz nasılsa. Şimdi sorun.
Aynı soruyu tekrarlarsanız seviniriz.
Benim sorum e, yani bu e, doğaüstü varlıklar var.
Evet.
Yani e, normalinde insan şekline giremiyor ama istedikleri takdirde e, pozisyonunu bulduğunda insan şekline girip bazı e, yerlerde yaşayabiliyorlar ve bu e, bizim ailenin başından geçmiş bir olay.
Evet. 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 Hocam. Hocam şimdi şöyle bir şey size bahsedeyim. Bu cin dediğimiz varlıkları var ya. Şöyle bir dantel var ya, dantel.
Evet,
Dantel, bayanların içerideki dantel gibi var ya. Onu böyle bir nöron ağı yap. Gelir şöyle şurandan yavaş yavaş girer. Şurana yerleşir, sen farkına varmazsın. Şuranda sağ omuzunda ağrı olur.
evet.
Sol omuzunda ağrı olur. Ve bu cin ifrit dediğimiz şeyler ifrit değil de ifrit Allah kimsenin başına etmesin.
O şeytani kısım.
Başına musallat etmesin. O çok büyük.
Evet, tehlikeli.
E, tehlikeli.
İnsanoğlu.
Anlatabildim mi? Bu cin dediğimiz şey mesela gelir senin zihnine şuranda vücuduna girer. Sen farkında olmazsın. Senin zihnine girdi mi sana depresyon, moral bozukluğu, can sıkıntısı verir. Küfür başlatır. Sen sanarsın ki sen küfür ediyorsun. Halbuki o vücudundaki
Bir cin küfür ediyor.
küfür ediyor.
Şimdi e, o öyle de yalnız e, cinlerde de iki taife var. Bir Rahmani taife var bölüm.
Evet.
Bir de e, şeytani var.
Her boyutta var o.
Şeytaniler aynen.
He, abi biz konumuza yavaş Ha.
Şimdi
Evet. E, teşekkür.
Ha, o her boyutta var hocam.
Ben bu Pirabok olayını söyleyecektim. Hani bizim orada öyle söyleniyor. Artık bu e, yani Süryani dilinden de geçmiş olabilir, Kürtçeden de geçmiş olabilir. Bunlar belirli dönemlerde e, yani karanlık bastığında hat, e, yeryüzüne dağılabiliyor ve bunların düğünleri oluyor.
Evet.
Bayağı seslerini duyuyorsun ama şekillerini göremiyor.
Evet, teşekkür ediyoruz. Programın içerisinde sizi yerinize alabiliriz. Çok sağ olun. Ee, en son sorusunu da e, duydunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, şimdi soru cevap kısmını e, cevap verecek misin bu şeye?
İşte ben şey yaptım. Hocam bu bir de abi bu gusül abdesti dediğimiz var ya, tamamen vücut izolesi.
Hı hı.
Vücutun izolesi. O vücutta en ufak bir iğne deliği kadar delik kaldığı zaman mesela inler, cinler, ifritler meleklere gidip diyor ki burada ruhsat çıkarıyorlar vücuta girmek için, o kuru yerden vücutunuza teneffüs ediyorlar deyip konuyu kapatalım abi.
Ya tamam, aynen.
Konumuz cin ifrit konusu değil.
A- <laughs> Aynen bu konuyu kapatıyoruz o zaman.
Evet.
Ee, sorumuzu da böyle cevaplamış olduk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Eyvallah.